Bana ne?
Harbi solda değil miydik? Ben de sağdayım. Oğlum 60 FPS oynuyorum yüksek. Ama ekranda bir dalgalanma var beyler.
Biz 60 FPS oyna bize abi.
Niye öyle? Dalgalanma var ekranda.
Ona motion blur deniyor kanka.
Hayır, direkt dalgalanma.
Bilmiyorsan söyleyeyim.
Kocaman çizgi var amına.
Dalgalanma var.
<laughs> Vurma vurma, Allah aşkına vurma.
Pişin evladım. Aa, vurmadım. <laughs> Aa, vurmadım. Özür dilerim abi.
<laughs>
Ya adamlar Force oynuyor ben.
Amına koysana şimdi.
Oğlum oyun.
Onunuz uçuyorum.
Oğlum 60 FPS oynuyorum ama drop yiyorum amına koyayım, değişik.
Kanka bu oyunu ben bile 100 FPS oynuyorum.
O senin lanetin bence.
Amını sikeyim böyle optimizasyonu ya.
Harbi 75 FPS oynuyor. Ananı sikeyim, oha.
Ben kaç FPS oynuyorum hemen shift bakıyorum.
Ama drop yiyorum yani. Yalan söylemeyeyim. İnkar et.
Çekil önümden. Maloğlu orospu.
<laughs>
Ehe.
Ya arkadaşlara vurmayı kapasaydın ya.
Valla ben bu oyun sonunda 90 FPS oynuyorum.
Kapatamıyor musun?
Bu arada ben senin nasıl aynı FPS olabiliyorum?
Hayır.
Ben şu anda 100 FPS oluyorum.
Benim klostrofobim varları
Ya Allah.
Ha yok.
yok amına koyayım buldum.
Açılmış uçağı ayrı ayrı tutuyoruz. Açılmış kasalar sana açılmıyor.
Alo. Alo.
Alo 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 alo.
Açma.
Nasıl konuşuyorduk? Ananı sikeyim.
Onun çocuğu.
Oyunu unuttum ya. Nasıl konuşuyor?
Oğlum artık Q'ya basınca oyunum donmuyor amına koyayım.
T miydi?
Ne güzel bir şey.
Aa!
Alo.
Alo.
Konuşmasana.
Alo.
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 45 45 merkez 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 merkez.
Sus artık, 35 yıllık şaka.
Ankara, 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 Ankara.
Ankara, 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 Ankara.
Bu oyunu.
Kıvanç'ta dershanesinde okuyan bir eleman arıyoruz.
Gezi bağlarında
Aa.
Aa.
<laughs>
Dolanıyor.
dolanıyorum. Dolanıyorum.
Ebi.
Oğlum niye ağaç kesiyorsun şimdi? Buradaki ağaç ne yarrağına yarayacak ya?
Aman. <laughs>
Bir de ağacıma dokunma.
Lan beyler bak.
Ya.
<laughs> Nereye yerleşelim biliyor musunuz mu?
Bu Türkleri amına koyacağım. Oğlum nasıl açıyorduk?
Bu ne?
Acımdan öleceğim amına koyayım. Oğlum ben uçaktaki şeyleri toplamadım bekle.
Beyler. Beni alsanıza.
<laughs> Bu ne diyor bir de gerizekalı.
Aa!
Aa! Aa! Bitirebilir miyiz de bu ev niye bu kadar yarrak gibi konumlanmış?
Ha?
Şuna.
Bu ev niye bu kadar iğrenç bir konumda?
Nereye koyayım?
<laughs> Harbi iğrenç.
Yani <laughs> bura dışında her yer.
Tamam. Kıralım, baştan yapalım.
Hayır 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 ya!
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Ben niye ölüyorum? Ha, susuzluk. Beyler düşeceğim ben ya. Uzatsanıza. Demir mi lazım abi şey mi?
Buraya.
Ne? Tamam.
<laughs> Ya.
Ta-
Nereye nereye? Nereye? Kafama düştü amına koyayım. Nereye nereye?
Nereye?
<laughs> Ya onu nasıl ne oluyor bana?
<laughs>
Beyler. Devirdim. Kaldım.
Kaldırmayın, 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 kaldırmayın.
Allah Allah.
Kardeşim be.
Şerefsiz piç. Şey.
Kim atıyor onları?
Allah'ım ya Rabbim ya. Kovsana.
Beyler yeni eve geçiyoruz, gelin.
Geliyorum.
Gebeler yeni ev gelin. Ben Eskişehir'de ben bu evdeydim ya.
Dur dur dur. Kaplumbağa nerede?
Bitir artık.
Heh. Geliyorum.
Sürüyorum.
Yakalayın.
Beni kaldırsanıza ya.
Sürüyorum.
Geliyorum. Geldim.
Beni
Nerede bu ya?
Ne oldu amına koyayım ya kanka?
Burada. <laughs> Süper kahraman işi yapıyor.
Bir...
Süper kahraman işi yapıyor. Hayır.
Bekle, vuracağım onu.
Kanka ne demiyorsun?
Demir sen bırak. Demir çarpacağız. Demir çarpacağız. Sen bırak Demir.
Tamam ben bıraktım.
Sonra.
Oğlum acımdan ölüyorum. Sikerim ya.
Adam geliyor. Bir şey geliyor.
Allah Allah. Ne oluyor oğlum?
O nasıl bir ateş?
Ne oluyor kanka? Aaaa!
Ben kaçıyorum ya. Ben siz aynı mekanda bulunmuyorum.
Aaaa! İnsan gibi kılıçlarımla <laughs> oğlum.
Sıkma.
Yanında geziyorum, saldırmıyor.
Sıkma. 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 Ateş etme.
Kardeşim.
Amun damun çocuğu et.
Kardeşim. Kardeşim. Isırma. Çok sertsin lan. Isırmıyor mu? Yerim seni.
Ya sen.
<laughs> Mazoşist orospu.
Oğlum dur. Dur dur dur. Oğlum. Lan.
Bırak şunu.
Amına koy. Lan. Baltaya silah mı lan? Allah'ım. Saldır saldır.
2v1 alamaz bizi.
Saldır saldır.
Alır sanırım.
Saldır. İki tane erkek yağlı savaşçı, yağlı pehlivan vs hileci göz.
Katana çekti.
Beyler büyük silah çekiyorum ben.
Ne çekecek ki?
İki tane Allah. İki tane pehlivan.
Bir dakika.
Hadi. <laughs> Allah.
<laughs> Sikerim ben.
Böcek avlar gibi.